Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, Bakırköy Belediyesi olarak göreve geldiğimiz günden beri halka hizmet noktasında önemli çalışmalara imza attık. Eğitim, sağlık, sosyal hizmetler, kültür, sanat, spor gibi pek çok farklı alanda projelerimizi hayata geçirdik. Bunların başlıcalarını saymak gerekirse bir etüt merkezi, bir emekliler evi, bir engelsiz yaşam evi, Sanatçılar Parkı'nda Bakırköy Belediyesi Spor Kompleksi, kent yoksulluğuyla mücadele için kent lokantamızı ve diğerlerini hizmete açtık. Altyapımızı yenilerken üst yapımızı da güzelleştirdik. Sokaklarımızı, parklarımızı da baştan sona yeniledik. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'da ortaya koyduğu kent vizyonuyla çalışmalarımızı sürdürmeye, Bakırköylülerin bütçesini yine Bakırköy'e hizmet olarak sunmaya devam edeceğiz. 2026 yılı bütçemizi hazırlayan Bakırköy Belediyesi bürokratlarımıza, onaylayan tüm meclis üyelerimize, komisyon başkanlarımıza ve komisyon üyelerimize teşekkür ediyor. Bütçemizin Bakırköy'ümüze hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Teşekkür ederim.